Attack on Titan'ın ikinci bölümüyle karşınızdayız. Başlayalım. Bilinen gerçek. Her şeyin yüz yedi yıl önce olmuş olduğu. Bütün insan ırkı, biz hariç, soyu tükenene kadar yok edilmiş. İmkansız. Titanların boyu on beş metreden fazla olamaz ki. Nasıl oluyor da bunun kafası elli metre yüksekliğinde bir duvarın tepesinden görünüyor? Hareket ediyor. Arkadaşlar böyle bir şey yaşadığınızı düşünsenize. Suların içindesin. elli metre boyunda bir dev. Üf. Aha yıktı suru. İnsanlar çığlık atıyor. Arkasından duman mı çıkarıyor o? Duvar. Duvarda bir delik açtı. Herkesin gözündeki korku. Gidelim buradan. Size diyorum. Çabuk, yoksa titanlar akın akın gelmeye başlayacak. Eren. Duvardan fırlayan parçaların düştüğü yerde evler vardı. Annem. Her şey bitti. Bu şehir bitti. Titanlar sürüyle gelip şehri istila edecekler. Yok, enkaz parçaları bizim eve düşmemiştir. Bundan şüphem yok. Annem şimdiye kaçmıştır. Mı acaba? O köşeyi döndüğümde eski evimiz yine orada olacak. Her zamanki gibi. Kahretsin. Anne. Evet, evleri yıkılmış. Annesi de şeylerin altında. Sen misin Eren? Mikasa tut şunu. Bu kolonu çekmemiz lazım. Hadi dayan. Ya siz o güttük boyunuzu nasıl çekeceksiniz? Aha devler de geliyor. Mikasa çabuk. Farkındayım, kaldır. Titanlar şehre girdiler değil mi? Eren, Mikasa'yı yanına al ve kaç. Annesi söylüyor bunu. Ben de kaçmak istiyorum, tamam mı? Gayret et ve çık şuradan. Hadi sen de bizimle geleceksin. Yahu çıksa bile şimdi ayağını falan incitmiştir, gelemez. Heh, söylüyor zaten, bacaklarım enkazın altında ezildi. Buradan kurtulsam bile koşmayı başaramam. Bunun farkındasın değil mi? Seni omuzlarıma alırım o halde. E yok artık. Beni dinlemiyorsun bile. Neden? En azından son arzumu yerine getir. Olmuyor, olmuyor. Bu ne lan? Dişe bak amına koyayım. Gidin buradan ikiniz de. Çabuk Mikasa. Böyle giderse üçümüz de yem olacağız. Aha Hannet geldi. Dur, o şeyle dövüşmeye kalkma sakın. Çocukları yanına al ve kaç git buradan. Demek benim için böyle düşünüyorsun Carla. Buna dayanamam. Titan'ı yok edeceğim ve üçünüzü birden kurtaracağım. Sonunda kurtarma borcumu ailesini kurtararak ödeyebileceğim. Hannet, sana yalvarıyorum. Ne yapmalıyım? İkisini kurtarma fırsatı varken değerlendirmeli miyim? Yoksa herkesi kurtarabilme ihtimali için Titan'la dövüşme riskini mi almalıyım?
Öf, zor bir ikilem. Carla'nın arzusuna riayet etmek ya da borcumu ödemek için sonuna kadar gitmek. Evet, doğrusu bu. Ama böyle bir gülücükle karşılaşıyor. Ve korkuyor. Teşekkür ederim. Hey, Hannet, ne yapıyorsun? Hey, annem hala hayatta kalmalısınız. Ah, beni, beni bırakmayın. Bunu yapma. Hayır. Of. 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 Annesini göz önündeydi arkadaşlar. Annesini göz önünde yedi. Eren, ne halt. Biraz daha kalsaydık annemi kurtarabilirdik. Ne istersen yapabileceğini mi zannediyorsun? Annenizi kurtaramazdınız. Çünkü bunu yapmaya yetecek gücünüz yoktu. Bana gelince o Titan'ın karşısına çıkamadım. Çünkü bunu yapacak cesareti bulamadım. Öyle artist artist konuşuyordun, yok geçemezler falan filan. E geçtikleri gün böyle olur Hannet. Yerinde kalırsın öyle, hareket edemezsin. Beni bağışlayın. Affedin. Ah yine. Hmm, evet, gemilere biniyorlar. Titanic gemiden çıkma sahnesi. Teknenin kapasitesi, kapasitesi doldu. Gidiyoruz artık. Daha fazlasını göze alamayız. Bu tehlikeli, kapıyı kapatın. Ne demek istiyorsun? İçeride kalan bir sürü insan var hala. Eğer bu duvar yıkılırsa Titanlar sadece bir şehri istila etmekle kalmayacaklar. İnsanlara ait bölge ta bir sonraki duvara kadar gerileyecek. İnsanların gözümüzün önünde katledilmesini seyretmenin bir manası yok. Kapıyı kapatın derhal. Titanlar kelimenin tam anlamıyla kapımıza dayandı. Yollarını kesin. Neyin nesi bu böyle? Silahlarımızdan hiçbir şekilde etkilenmiyor. Açıkçası devler yani bu toplardan pek, pek de etkilenmeyebilir ya. Yok mu bomba bomba? Patlatın. Öf. Kapı. Maria duvarı. Duvarı yıkıp geçtiler. Sonumuz geldi. İnsanlık bitti. Öf, bu dev çok yakışıklıymış ya. Titanlar hepimizi yok edecek. Evimiz yok artık. Bir daha asla eve gidemeyeceğim. Son anda bile tek yapabildiğimiz o anlamsız münakaşalardan biriydi. Niye? Ve şimdi annem yok artık. Tamamen yok oldu. Bu çok korkunç bir şey arkadaşlar ya. Yani küstüğün, darıldığın veya kavga ettiğin birisinin ölmesi veya yok gitmesi artık. Onu bir daha göremeyecek olman ve son anının bir kavga olması. Çok üzücü. Nasıl bu hale geldik? Biz insanlar güçsüz olduğumuz için mi böyle? Yani güçsüzsen tek seçeneğin ağlayıp feryat etmek mi?
Yani ya alacaksın ya da savaşacaksın. Hepsini yok edeceğim, diyor Eren. Onları bu dünyadan sileceğim. Ta ki bir tane bile kalmayıncaya kadar. sekiz yüz elli ne? Ha, yıl. yüz yıllık huzurumuz için korkunç bir bedel ödedik. Aniden ortaya çıkan Mega Titan karşısında o zamanki mevcut tetiklik seviyemizi düşünürsek karşılık verme imkanımız yoktu. Sonuç olarak en dış duvarımızı terk etmek zorunda kaldık. Maria Duvarı. İnsanların bölgesi şu anda içinde bulunduğumuz Ross Duvarı sınırlarına çekildi. Titan bölgesi, Maria Duvarı burada. Ross Duvarı, şimdi Ross Duvarı'na kadar çekilmişler, tamam. Üç surları varmış demek ki. Şu an biz konuşurken bile her saniye Mega Titan'ın ortaya çıkıp bize saldırmak için duvarı yıkması çok muhtemel. O an geldiğinde göreviniz üreticilere yardım etmek, Titan tehdidini hayatınız pahasına karşılamak olacaktır. Her şeyinizi feda edeceksiniz. Evet efendim. Bugün askeri eğitiminizi tamamladınız. Şimdi geçen not alanların içinden en iyi on kişiyi açıklayacağım. İsmini okuduklarım bir adım öne çıksın. Birinci Mikasa Ackerman. Ha, ne oldu burada? Zaman atlaması oldu değil mi? Aynen. İkinci Reiner Braun. Üçüncü Bertolt Fubar. Dördüncü Annie Leonhardt. Beşinci Eren Yeager. Altıncı Jean. Yedinci Marco. Sekizinci Connie. Dokuzuncu Sasha. Onuncu Krista. Bu kadar. Sonunda buraya geldim. Şimdi sıra insanlıkta. Bu, bu defa insanoğlu titanların kökünü kurutacak mı acaba? Bilgilendirme notu. Bunları okumalı mıyım ya? Şehir, şehir falan filan. Duvarların dış kısmında çıkıntı şeklinde şehirlerin bulunmasının sebebi. Küçük küçük, tamam. Bu dünyada duvar inşa etmek çok önem verilen bir iştir. Soldaki basit şekilde gösterildiği gibi sade duvarlarla çevrili bir şehir inşa edildiğinde Titanların duvarı geçmeyi başarması halinde yapılabilecek pek bir şey yoktur. Basitçe anlatmak gerekirse bu kadar büyük ölçekteki bir arazide Titanların nereden saldıracaklarını kestirmek imkansızdır. Duvarın tamamını devreye gezmek ve savunmak ise insan gücü açısından elverişli değildir. Bu nedenle aşağıdaki şekilde tarifli başka bir altı tamam. Amaç hedefi daha baş edilebilir bir ölçüye indirmektir. Bu sistem duvarın savunma karşısında konu altına tutmaya olmazsa bu sistem çalışmaz. Kullanılması bu şeyler konu katkı sağlasın. Kokusu kaç tarafında tamam. Küçük bir not insan bilgisini arasında kapılar duvarların kadar dayanıklı değildir. Bu sebeple muhafız kapılar açılması kapılar gömek sebepler yapılacak. Ben düşünerek kapılar.
Ha, yani bunlar aslında bir yem görevi gibi görüyor. Artık formasyonunuzu tamamladığınıza göre önünüzde üç seçenek var. Duvarların güçlendirilmesi için çalışan ve bütün şehirleri koruyan sabit birlikler. Titanları kendi bölgelerinde alt etmek için hayatlarını duvarların dışında feda etmeye hazır olan keşif birliği ve toplum düzeninin ve asayişinin sağlanmasıyla görevli kral tarafından idare edilen askeri polis. Söylemeye gerek yok ama acemi askerler için de sadece ilk ona girenler doğrudan askeri polis kuvvetlerine başvurabilir. Ve bölüm burada sona eriyor. Görüşürüz, hoşça kalın.